Haaland geliyor, goller geliyor.
Haaland! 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 Sustu sustu, bekledi bekledi, attı golünü. Herkesin merak ettiği şey Haaland'ın performansı, Haaland'ın oyunu. O bekledi, City taraftarı bekledi, milyonlar bekledi. Haaland attı golü. Manchester City geri dönüyor. Olağanüstü bir durum.
Haaland'a doğru Haaland! Erling Haaland, Erling Haaland, Erling Haaland. Söylenecek söz bırakmıyor. Bu adam neler yapıyor? Spikere maç anlatırken soru sordurtan adam gösterdiği performansla herkesin neler yapacağını ilerleyen yıllarda merak ettiği adam atmaya devam ediyor. Arka arkaya üç iç saha maçı, üç hat-trick.
Azim, sıkı çalışma, yetenek, hız, büyüklük ve intikam duygusu. Tüm bunların ortak noktada birleştiği isim Erling Haaland. Bu videomuzda sizlere gol makinesinin geçmişinden bahsedeceğiz. Hadi gelin birlikte dünyanın en iyi genç futbolcularından biri olarak bilinen Norveçli profesyonel futbolcunun özgeçmişine göz atalım. Tam ismi Erling Braut Haaland olan Sarı Fırtına yirmi bir Temmuz iki bin yılında gözlerini dünyaya sporda çok başarılı olan bir ailenin çocuğu olarak İngiltere Leeds'te açtı. Norveçli ebeveynleri Alf-Inge ve Gry Marita'nın birlikteliğinden doğan üç çocuktan sonuncusuydu. Babası Alf-Inge'nin İngiltere Ligi'nde top oynaması Haaland için hayatını ilerleyen zamanlarda bizlere gol makinesi bu çocuk dememize sebep olan bir etken olacaktı. Erling için Astor gibi bir abiye sahip olmak pek çok çocukluk duygusunu beraberinde getirdi. Haaland'ın Manchester City forması giymesindeki en büyük sebep babası Alf-Inge Rasdal'ın iki bin iki bin yirmi üç yıllarında o kulüpte oynamasıdır. iki bin dört yılında yaşanan bir aile faciasından sonra Haaland'ın ailesi İngiltere'den ayrılıp Norveç'teki memleketleri Bryne'a taşındığında Haaland üç yaşındaydı. Çocukluğunun kalan kısmını burada geçirmeye başlayacaktı. Bryne'da büyüyen genç Haaland arkadaşlarıyla beraber futbol oynayan, eğlenceli ve enerjik bir çocuktu. Bunların yanı sıra genç futbol tutkunu golf, atletizm ve handbol gibi çeşitli aktivitelerde yapmaktaydı. Ailesi en başta da söylediğimiz gibi sporla yaşayıp nefes alan bir aileydi. Haaland'ın spor genlerinin bu kadar iyi olmasının sebebi anne ve babasının atletizmde aktif olmasıydı. Haaland'ın babası Alf-Inge City'de bir futbolcuydu. Babasını tıpkı oğlu gibi hem orta sahada hem de savunmada görmek mümkündü. Kariyeri boyunca güzel goller atmıştı.
Öte yandan Haaland'ın annesi Gry Marita eski bir atletizmciydi. Şüphesiz Haaland'ın annesi Marita, oğlunun gizli spor genlerinin arkasındaki güçtü. Erling Haaland'ın babası United'lı Roy Keane'in hikayesi oldukça trajiktir. Futbol uzmanlarına göre bu oldukça soğukkanlılıkla yapılan fiziksel bir saldırıydı. Haaland'ın babası kendisine yapılan bu ölümcül hareketinden dolayı Keane'i asla affetmemişti. Bu ölümcül hareket Alf-Inge topu ayağından çıkarmasına rağmen Roy Keane kasıtlı bir şekilde kramponunun tabanıyla Alf-Inge'nin sağ diz kapağına vurmasıydı. Bu faulden sonra Keane, Alf-Inge'nin gözlerine bakmaya cesaret edememişti. Ne yazık ki bu soğukkanlı faul Haaland'ın babasının kariyerine son vermişti. Haaland, ailesi ve arkadaşlarının Roy Keane ve Manchester United sevmemelerinin sebebi olmuştu. Ayrıca bu faulden sonra Alf-Inge yıllarca kırık bacakla yaşamak zorunda kaldı. Futbola devam etme ümidini yitiren zavallı Alf-Inge gemileri yakmış ve Bryne'a taşınmıştı. Erling henüz üç yaşındaydı. Yalnızca on iki bin nüfusu olan Bryne'da futbol oldukça çok seviliyordu. Burası Haaland'ın kaderinin şekillenmeye başlayacağı yer olacaktı. Küçük Haaland artık okul çağına gelmişti ve babası tahmin edeceğimiz üzere tam da beklenileni yaparak bir spor kulübüne kaydettirmişti. Ve artık Erling futbol hayatında birçok başarıya imza atmak için temellerini Bryne Futbol Kulüp'te oluşturmaya başlamıştı. Çocuk yaşında futbola katılmasının yanı sıra diğer sporlarla da ilgilenip gelişimini hızlandırmıştı. Öyle ki Haaland henüz altı yaşındayken dünya rekoru kırmıştı. Kendi yaş kategorisinde ayakta en yüksek uzun atlama unvanına sahip olmuştu. Geleceğin futbol yıldızı iki bin altı yılında herkesi şaşkına çevirerek yüz altmış üç santimetre mesafede atlamıştı. Aslında onun bu başarısı bizlere gelecekte parlayan bir yıldız olacağının göstergesiydi. Haaland artık sadece futbola odaklanma kararı almıştı. Haaland'ın sıkı çalışması, disiplini ve hırsının o yaşlarda bu denli kararlı oluşu ona gelecekte futbol için mükemmellik verecekti. Öyle ki kendisine engel olmaya başladığını düşündüğü kız arkadaşından da ayrılacaktı. Çalışmalarına Bryne Futbol Kulüp'te devam eden Haaland'ın koçu şu sözleri sarf edecekti. Erling'i salon eğitimimize katıldığında ilk kez gördüm. Haaland'ın ilk iki dokunuşu gollerle sonuçlandı. Diğerlerinden çok daha iyi olduğu için onu kendinden bir yaş büyük olan çocuklarla oynamaya çektik. Haaland futbol serüvenine adam olacak çocuk olarak başladı. Üç şeyi mükemmel yapan biriydi. Birincisi en çok gülümseyen, ikincisi en çok idmanı yapan, üçüncüsü ve en önemlisi en çok golü atandı. Bazıları Erling'in çocukken küçük olduğunu söylüyordu. Fakat tam tersine o diğerlerinden bir yaş küçük olmasına rağmen yaşına göre uzun boyluydu. F C Bryne da kendi grubunda başarılarının ardı arkası kesilmiyordu. Haaland'ın çocukluğu bugünkü haline çok benziyordu. Çok gülümsüyor ve çok antrenman yapıyor, çok gol atıyordu. Erling gol atmayı sadece babasından değil kendi kendine öğrendiğini söylerken aslında çok çalıştığını bizlere gösteriyordu. Bu da onu ülkesindeki en iyi futbolcularından biri olma yolunda ilerlemesine katkıda bulunuyordu. Böyle bir parlaklık Norveç ulusal gençliğine çağrı yapmıştı. Srenka Kupası'nı kazanmalarına sebep olmuştu. Erling rekabetçi içgüdüleri sayesinde Bryne F C'de hızlı bir ilerleme kaydetmişti.
Kulübün üst düzey takımı ile on beş Mayıs iki bin on altı yılında ilk kez sahneye çıkmıştı. E artık Haaland için yıldızların parlama vakti gelmişti. Yeteneklerinde ve başarılarında olağanüstü gelişme kaydeden yıldız oyuncunun yapacaklarının sınırı yoktu. Bryn'ın yedek takımında on dört maçta sekiz gol atarken diğer taraftan hem yurt içi hem yurt dışındaki daha büyük takımlardan teklifler yağmaya başlamıştı. Erling'e ilk teklif zamanında ailesinin reddettiği büyük Alman kulübü bin sekiz yüz doksan dokuz Hoffenheim gelmişti. Bu takımın yanı sıra Molde Futbol Kulübü'ndeki yıldız avcıları da Haaland'ı istek listelerine eklemişti. İki takım arasında çekişmeli giden müzakerenin ardından Erling Haaland Molde Futbol Kulübü'ne transfer olmuştu. Gelin bu süreci biraz hızlandıralım. Çünkü bebek yüzlü katilin başarıları bununla sınırlı kalmamıştı. Molde'de gençlik yıllarındayken vücudunda bir sorun ortaya çıkmıştı. Takım arkadaşları gelişme çağında hızlı büyüyüp uzarken o biraz kısa ve zayıf kalmıştı. Bu da Erling'in performansının düşmesine sebep olmuştu. Molde bu duruma hemen el atıp sırf gol makinesinden mahrum kalmamak ve gelişimini hızlandırmak için bir aşçı tutmuştu. Molde, Tanta isimli kadın bir aşçıyı işe almıştı. Tanta'nın sadece bir görevi vardı. O da Haaland'ın beslenmesi ve gelişimiydi. Evet, yanlış duymadınız. Rakipleri gol yağmuruna tutması için fiziksel gelişimini hızlandırmak için işe alınmıştı. Molde'de geçirdiği iki yıl içinde Erling'in vücudu gerektiğinden bile fazla büyüyerek sekiz santim birden uzamıştı. Tabiri yerinde ise adeta gübreyle beslenmiş gibi gelişmişti. Yeni formunu tekniğiyle karıştırıp ivmelendi ve kendini futbolda bilge bir adama çevirdi. Haaland sadece bu gelişimlerle sınırlı kalmamış ve futbol zekasını da devasa ölçüde geliştirmişti. Bu gelişimlerden bahsederken Erling'in zekası sayesinde tehlikeli ve olağanüstü futbol oynamaya başlamasını da söylemeden geçmek olmaz. Bu niteliklere ve bu fiziğe bir de mükemmel hız eklemek onun için ölümcül bir kombinasyon olmuştu. Büyüme ve gelişimini tamamladıktan sonra hızla yükselen futbolcu ikinci Molde sezonunda bir maçın ilk yirmi bir dakikasında dört gol atmış ve sezonun en skorer unvanını alarak kariyer merdivenlerini hızla tırmanmaya başlamıştı. Avrupa'nın en iyi kulüplerinden biri olan Leeds United onun imzasını almak için resmen yalvarıyordu. Ailesinin Haaland'ı Norveç'te orta düzeyde bir kulüpte bırakmak istemesi değerinde bir artışa götürecekti. Böylece büyük kulüplerden gelen teklifleri görmezden geldi ve kariyerinde dönüm noktası için uygun zemine sahip olan F C Red Bull Salzburg'a imza atmıştı. Tahmin etmesi kolay olacağı üzere Erling Salzburg defterini hat-trick yaparak açmıştı. Bu başarı onu U on dokuzdan U yirmiye taşımıştı. Forvet oyuncusunun uluslararası kahramanlığını göstermemesi için hiçbir sebep yoktu ve Mayıs on ikide Honduras'ı yendikleri maçta dokuz gol atmıştı. Kahramanlıklarına devam eden Haaland'ın hem kulüp hem de ülke için başarabileceklerinin sınırı yoktu. Bu yetmezmiş gibi Erling, Avusturya Bundesliga'da iki hat-trick daha kaydetti. Haaland'ın hat-trick çılgınlığı bitmek bilmiyordu. Artık önünde hiçbir engel kalmamış, adını taraftarların dilinde adeta pelesenk gibi haykıracağı günler yaklaşmıştı.
Kısa bir süre sonra Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçında bir hat-trick daha yaparak Şampiyonlar Ligi tarihindeki hat-trick yapan en genç üçüncü futbolcu olmuş ve adını dünyaya duyurmuştu. Haaland'ın Salzburg yükselişi birkaç Avrupa devleri arasında transfer savaşının başlamasına neden olmuştu. Bu kulüpler arasında Borussia Dortmund Haaland'ın imzasını alarak öne geçmişti. Hat-trick ustası Bundesliga'daki ilk maçında üç gol atıp hayranlarını şaşırtmamıştı. Gol hissi, sıkı çalışması ve azmi sayesinde Norveçli forvet dünyanın en çok aranan süperstar olmayı başarmıştı. Haaland'ın bu başarısı ana vatanı Norveç'teki genç futbolcular için bir rol model olmasına sebep olmuştu. Sadece Bryne'da değil, tüm ülkede pek çok genç onun izinden gitmek istiyordu. Haaland son olarak babası Alf-Inge gibi bir yıldızın forma terlettiği, uğrunda bacağını kaybettiği Premier Lig'in efsane takımı Manchester City'ye seksen beş milyon sterlin gibi devasa bir paraya transfer olmuştu. City'de ilk röportajında "Ben ve ailem için gurur verici bir gün. Manchester City'nin oyun tarzına hayran olmamak elde değil. Heyecan verici ve çok fazla gol şansı oluşturuyorlar. Bu da benim gibi bir oyuncu için mükemmel. Kadroda dünya çapında çok sayıda oyuncu var ve Guardiola tüm zamanların en iyi teknik direktörlerinden biri. Hedeflerimi gerçekleştirmek için doğru yerde olduğuma inanıyorum." diyerek babasının intikamının küllerini yeniden alevlendireceğinin mesajını vermişti. Burada intikamını alacağı United maçından önce çıktığı yedi maçta on bir gol atan Haaland, eski futbolcu olan Mick Quinn'in rekorunu kırıp Premier Ligi tarihindeki en iyi başlangıç yapan oyuncu unvanını almıştı. Ayrıca peş peşe sekiz maçta attığı gollerle City'nin bir diğer efsanesi olan Sergio Agüero'nun unvanını da ele geçirdi. Haaland kariyerinin zirvesindeyken üst üste dört deplasman maçında gol atan tek oyuncu rekorunu da yakalamıştı. Onun bu performansı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de devam edecekti. Şampiyonlar Ligi'ndeki yirmi maçında yirmi beş kez fileleri havalandırarak eski yıldız futbolcular Ruud van Nistelrooy ve Roberto Soldado'nun on altı gollük rekorlarını açık ara geçmişti. Haaland bu turnuvada yirmi beş gol barajına en genç yaşta ulaşan oyuncu rekorunu da Kylian Mbappe'nin elinden aldı. Artık beklenen gün gelmişti ve Erling Haaland babasının intikamını alacaktı. Tarihler iki Ekim iki bin yirmi ikiyi gösterdiğinde Manchester City Kırmızı Şeytanları evinde konuk etmişti. Sahaya Haaland çıktığı vakit stadyumu intikam kokusu sarmıştı. Tüm taraftarların gözü tarihte babasının United karşısında yaptığı şov gibi oğlunun da sahada dik duruşundaydı. City ilk yarıda rakibi United'a adeta gol yağmuruna tutmuştu. Bebek yüzlü katil bu maçta yine hat-trick yapmıştı. Bu başarı azimli çalışmanın hikayesi. Bu başarı Haaland'ın hikayesi. Adını daha çok duyacağımıza hiçbir şüphe yok. Erling Braut Haaland'a kariyerinde başarılar diliyoruz.